Cumhuriyet Halk Partisi İzmir Milletvekili Sayın Tacettin Bayır. Sayın Bayır, şimdi Cumhur, e, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Sayın Kılıçdaroğlu özellikle motorlu taşıtlar vergisi alınmasın dedi. Burada bu pandemi süreci içerisinde esnafın ve çalışanların özellikle ticari olarak e, faaliyetlerine devam edemediğinden dolayı, ekonomik mağduriyetten dolayı mı söyledi?
E, tabii ki ancak e, sadece bunu bu kadar basite indirgeyip yani motoru taşıtlar dememek lazım. Bu Sayın Genel Başkan'ın bugün söylediği bir şey. Ama bundan önce söylenenler de var esnaflarla ilgili. E, burada bakın e, küçük ve orta boy işletmeler, özellikle küçük esnafların iş yerlerini açması, yevmiye ile gidenler, e, garsonlar, berberler, taksiciler, bunlarla ilgili günlerdir, aylardır biz bağırıp çağırıyoruz. Bu insanlar günlük para kazanıp eşine, çoluğuna, çocuğuna ekmek götüren insanlar. Bu insanları parça parça bırakmak lazım.
Evet.
Yani ya yardım edeceksiniz, devlet baba olduğunuzu hissettireceksiniz. Kapısına siz götürüp bırakacaksınız bir şeyleri. Yardım edeceksiniz. Ya da bu süreç içerisinde iki üç aylık giderlerini azaltacak tedbirler alacaksınız. Bunlardan sadece bir tanesi Sayın Genel Başkanımızın söylediği motorlu taşıtlar vergisi.
Evet.
Ona bakarsanız kiralardaki stopaj meselesi, dükkanı kapalı olanların kira ödemelerinin ertelenmesi, banka kredileri, bunlarla ilgili Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi'nin çok geniş kapsamlı bir destek raporu var. Tabii bunun bir kısmını devlet hayata geçirebiliyor, bir kısmını geçiremiyor. Niye geçiremiyor? Çünkü şu anda devletin kasası tam takır. Tam takır, kuru bakır.
Evet, para yok diyorsun yani.
Yani Cumhuriyet tarihinde ilk defa cari açık, cari açık hep kulağa böyle duyarız, gelir şöyle böyle diye. iki bin on dokuzla iki bin yirmi yılı arasında mukayese ettiğinizde iki bin yirmi yılındaki cari açık tam kırk kat fazlalaşmış durumda.
Çok fazla.
kırk kat. Yani bu geçmişte de bu cari açık meselesi olurdu.
Evet, çok fazla.
Kulağımıza yabancı değil. Bu biçimde turizmle vesaireyle kapatılmaya çalışılırdı. Kemerler sıkılırdı. Ama bugün baktığımız noktada e, vatandaşa kemer sık, dişini sık diyenler kendileri kemer sıkmıyorlar. Kendileri kemer sıkmadığı gibi inanılmaz derecede de e, farklı davranış biçimleri gösteriyorlar. Mesela Sayın Cumhurbaşkanım çıkıyor bir gün önce teşekkür etti. Ya dedim dili sürçtü herhalde C H P, İYİ Parti, H D P hepimize bu pandemi sürecindeki davranıştan dolayı bütün siyasi partilere teşekkür etti.
Belediyelere, evet.
İşte dedim olması gereken bu. Cumhurbaşkanı'nın davranışı bu olması gerekli.
Doğrusu bu.
Tam evet yani olması gereken Cumhurbaşkanı bu dedik.
Evet. Evet, evet, evet.
Allah Allah dedik, acaba bir yön değiştirme, bir düzelme mi var diye. Ve bir gün sonra çıktı, ne faşistliğimizi bıraktı ne teröristliğimizi bıraktı.
Evet.
Yani şimdi Biz böyle bir ortamda ülke uçuruma doğru ekonomik anlamda giderken konuşmayacağız da ne zaman konuşacağız?
Şimdi e, Ahmet Davutoğlu özellikle altını çizerek yakında ittifaklar ve siyaset değişecek dedi. Bir Cumhur İttifakı, bir de Millet İttifakı var. Bu önümüzdeki süreç içerisinde bir de geriye doğru gidersek birkaç aydır şöyle bir şey dillendiriyorlar. Bu pandemi süreci sonrasında siyaset değişecek, siyasetin dili değişecek. Artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Dünyada bazı liderler de gidecek dediler. Yani baktığımız zaman hakikaten yakında ittifaklar, yeni ittifaklar kurulacak, e, mevcut ittifaklar dağılacak mı? Siyasette bir öngörünüz var mı?
Şimdi tabii geçen hafta hatırlarsanız Milliyetçi Hareket Partisi'nin Genel Başkan Yardımcısı bir çıkış yaptı.
Evet, üç hilal.
Ee, yani adeta genel başkanları Sayın Bahçeli'nin ağzıyla e, biz üç hilal olarak dedi artık iktidar olmalıyız gibi bir ifade kullandı.
Evet.
Ee, biraz da A K P'ye ufak ufak bir dokandı.
Evet.
Yani bu pek alışkın olduğumuz bir konuşma tarzı değildi. Bu M H P'nin sözcüsü konumunda bir arkadaş bunu söyleyen.
Evet.
E, basına servis etti bunu. E, öyle gözüküyor ki Cumhur İttifakı'nda bir çatırdama söz konusu. Çünkü e, herkes bu geminin battığını görüyor. Dolayısıyla batan gemiden bir an önce kurtulmak lazım. Çünkü gemiyi batıran kaptan. Bu kaptana yapışmanın artık bir anlamı yok. Yani biz kendimizi kurtaralım diye düşünebilir. E, ama Millet İttifakı'na geldiğinizde böyle bir problem yok. Millet İttifakı birlikte e, yürüyor hala. E, her konuda tam yüzde yüz anlaşamasa bile e, en azından ülkenin başındaki bu problemden çözülmesine kadar e, birlikte yürüme kararlılığı var. Yeni kurulan siyasi partilerin burada kastettiği bazı ittifaklar diye kastettiği şey kendilerinin de içinde olabileceği bir takım ittifakları kastediyor olabilirler. Ben daha geniş bir açıdan, perspektiften bakmaya çalışıyorum.
Evet.
E, bu olabilir. E, evet, Türkiye'de bundan sonra siyaset yapma yasağı hep bize koalisyonlar öcü gibi gösterilmişti halka. E, işte tek adama verin, e, işte beka sorunu var, işte güvenlik sorunu, terör sorunu var, şu sorun var, bu sorun var diye her seçim arifesinde bir gerekçe ve bahane yaratıldı A K P tarafından. E, ve her seferinde de bu parti barajının işte oy barajı düşürelim yüzde ondan aşağıya dediğimizde yanaşmadılar buna. E, burada da amaç o küçük partileri e, meclise girmesini engellemekti. Ama ne zaman ki Cumhuriyet Halk Partisi bu konuda İYİ Parti'nin meclise girmesi için Yüksek Seçim Kurulu'nun oylamasında İYİ Parti'yi seçime sokmayacağını fark edince Sayın Genel Başkanımızın talimatıyla ben ve on beş arkadaşımız İYİ Parti'ye geçmiştik biliyorsunuz.
O tarihte, evet, biliyorum.
Mecliste grup kurmalarını sağlamıştık ve İYİ Parti böylelikle meclise girmişti. Ee, bu önümüzdeki süreçte de buna benzer şeyler olacak gibi görünüyor.
E, tabii geçmişte beraber yürüdük biz bu yollarda diyen, yani aynı siyasi partinin başbakanlığını, partinin genel başkanlığını yapmış e, birisinin e, şimdi çıkıp biz farklıyız demesi çok inandırıcı bulunmayacaktır toplum tarafından. Ama oradan da bir dilim koparacağını ben düşünüyorum kendi adıma.
Evet. Cumhuriyet Halk Partisi e, özellikle grup başkan vekilleri, genel başkan yardımcıları, e, diğer partilerin temsilcileri veya başkanları da hükümete yükleniyor. Böyle bir dil varken, yani birlik ve beraberlik içerisinde biraz evvel siz güzel vurguda bulundunuz, güzel düşündünüz ama mümkün mü? Yani bu dil oluşturulabilir mi sizce?
Vallahi biz bu konuda her tür önerimizi yapıyoruz. Yani bizi dinlemeseler de, reddetseler de çıkış yolunu gösteriyoruz. Bu konuda bilim adamlarıyla, üniversitelerle birlikte çalışıyoruz.
Evet.
Genel merkez yönetimimiz devamlı raporlar yayınlıyor ve bu raporlar bir biçimde onlara ulaşıyor. Ama ben biliyorum ki A K P'nin içinde de üst düzey yönetici olup da sarayın söylediklerinin bu ülkeyi çıkmaza götürdüğünün farkına varanlar var. Problem nerede biliyor musunuz?
Nerede?
Çıkıp da A K P Genel Başkanı, Cumhurbaşkanı'na, Sayın Genel Başkanım yanlış düşünüyorsunuz, yanlış yapıyorsunuz diyecek cesarette A K P yöneticisi yok.
Yok mu?
Problem burada. Problem burada.
Kesin yok mu?
Kesinlikle yok. Yani biz bunu yaptığımız zaman kendi genel başkanımızla ilgili ya bunlarda da parti içi demokrasi yok deniyor. Halbuki tam tersine.
Yani şöyle algılıyorum sizin bu söyleminizden. AK Parti içerisinde genel başkanın karşısına çıkıp da bunu yanlış yapıyorsunuz diyebilmek biraz zor. Ancak partiden ayrılıp parti kurup öyle mi söylemek gerekiyor?
Aynen öyle oluyor. Bugün aslında yaşanan o iki parti, doğurduğu yeni iki parti bu nedenle doğmuştur. Yani bunun sebeplerine bakmak lazım. Siz kendi aday gösterdiğiniz Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı, Balıkesir, Balıkesir Büyükşehir Belediye Başkanı, bunları bir şeyle iki dudağınızın arasında görevden aldınız. Onları halk seçmişti. Yani kendi partinizde siz gösterdiniz, halk seçti, size güvendi ama siz görevden aldınız bunları. Daha sonra ne oldu? Tekrar en kuvvetli adaylarınızı gösterdiniz İstanbul'da, Ankara'da vesairede. Ama halk dedi ki yeter artık. Sen inandırıcılığını kaybettin, biz sana inanmıyoruz. Sen yanlışı yapıyorsun, ondan sonra çıkıp diyorsun ki aldatıldık diyorsun.
Evet.
Sen kol kola gidiyorsun birileriyle geziyorsun, bütün kadroları onlara teslim ediyorsun. Ondan sonra diyorsun ki bunlar darbeciymiş, bizi yıkmak istediler. E buna inanmaz kimse. Şimdi darbeci diyeceği kişi Amerika'da kalmadı. Bazılarını da kendi elleriyle kaçırdılar. Kaçırılmalarına göz yumdular daha doğrusu. E şimdi diyorlar ki ya kim kaldı burada? Rakibimiz kim? Bizi kim alaşağı edebilir? Cumhuriyet Halk Partisi alaşağı edebilir. O zaman ne yapalım? Bunları darbecilikle itham edelim. Hazır darbe meselesi gündemde ya. İki de ya milletin derdi darbe değil. Milletin derdi geçim derdi. Kardeşim bitti o işler. Hiç
Peki erken seçim olur mu?
E, bence erken seçim istemek bu ülkeye yapılacak en büyük e, ihanet olur. Yanlış anlaşılmasın.
Aynı aynı şekilde düşünüyorum, evet.
Biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak şu andaki mevcut siyasi partiler içinde seçime en hazır parti biziz Cumhuriyet Halk Partisi olarak.
Evet, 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 evet.
Bizim korkumuz yok seçimden. Ama bu ülkeyi seven vatandaş olarak, yurttaş olarak bu ülkesini seven insanın bu kadar sık seçimlerin bu ülkeye maliyetleri var.
Olmaması lazım, evet.
Yatırım yapacak adam frene basar. Fabrika açacaksa açmaktan vazgeçer. Türkiye'ye yatırım yapacaksa yapmaz.
Evet, evet. Aynen öyle.
Bir erken seçim belki bir kurtuluş gibi gözükebilir. Ama biz ülkemizi seviyoruz. Biz iktidar aşığı değiliz onlar gibi. İlla iktidar olalım diye ülke batsın, ben iktidar olayım. Biz böyle düşünmüyoruz.
Sayın Bayır, mesela İzmir'e inmek istiyorum. İzmir'de de kampanyalar vardı. Cumhuriyet Halk Partili milletvekilleri e, her zaman kampanyanın yanındaydı, desteklerin yanındaydı. E, Cumhuriyet Halk Partisi İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Tunç Soyer de hiç boş durmadı. Devamlı halkının yanındaydı, ilçe belediyelerde keza. Yani güzel bir süreç yönetildi diye görüyorum İzmir içerisinde parti ayırmaksızın. Ben bilmiyorum, belki siz farklı bir şey söyleyeceksinizdir ama takip ettiğim kadarıyla İzmir'de de birlik beraberlik vardı. Genelde muhtarlar da güzel çalıştı. Tek tek böyle ihtiyaç sahiplerini de belirlediler. Belediyelere bildirdiler. E, hükümetin yetkili kurullarına bildirdiler. Kaymakamlıklar çalışmalar yapıyor. İzmir'de çalışmalar nasıl yürüdü sizce?
Evet, bu konuda e, İzmirli hakikaten yardımseverliğini gösterdi.
Evet.
E, bir İzmir halkı tarafından e, dağıtılmak üzere sadece aracı tutulan İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin organizasyonunda Fuar üç nolu holde e, alınan, gerek kooperatiflerden alınan ürünler çiftçiye destek vermek amaçlı, gerekse bağışla, bağış yoluyla gelen koliler, e, bazı marketlerden, A V M'lerden alınan koliler e, adaletli biçimde e, dağıtıldı.
Evet. Evet.
E, bunda muhtarlardan faydalanıldı. Kesinlikle bunlar yapılırken partili mi partisiz mi ona bakmadık. Gerçek ihtiyaç sahibi olup olmadıklarına baktık.
Ayrım yapılmadı değil mi? Yani işte sen diğer taraftasın, biz sen bizdensin denmedi.
Kesinlikle, evet, kesinlikle ayrım yapılmadı.
Denmedi. Evet.
Ama bir şeyi de e, itiraf etmek lazım. E, ne yazık ki İstanbul ve Ankara Büyükşehir Belediyesi'ne hayırsever vatandaşlarımızın nakit bağış yaptıkları banka hesaplarından e, bankadaki paralar belediyelere aktarılmadı. E, bugün itibariyle Sayın Seyit Torun, madem bunları aktarmıyorsunuz, hiç olmazsa bağış yapan kişilere iade edin dendi.
Evet.
Ne yazık ki o para oraya da iade edilmedi. E, şimdi dava konusu olacak.
Evet.
Parti bu konuda dava açacak. Yani akıl alır gibi değil. E, A K P'li Cumhurbaşkanı yardımı sadece ben yapabilirim diyor. İzmir'de geçen gün Gültepe'den bir telefon aldım. E, bir mahalleye resmi plakalı bir araçla gidilmiş. E, altı tane zarf üstünde isimler yazıyor. E, altı kişiye mahalleden zarflar dağıtılmış.
Evet.
Zarfın içinde beş yüz T L para ve içinde Sayın Cumhurbaşkanı'nın fotoğraflı bir mektubu.
E, tabii muhtar bana haklı olarak telefon etti. Dedi ki ya benim mahallemde çok daha fazla sayıda yoksul insan var. Sadece altı kişiye gelmiş. Bu nasıl olacak?
Çok enteresan olur, evet.
Vallahi, vallahi dedim, bunu dedim A K P'li milletvekiline sormak lazım. Bu sayıyı, bu isimleri nereden almışlar? Dolayısıyla bunu da ellerine yüzlerine bulaştırdılar. Tıpkı maske dağıtımında olduğu gibi.
Evet.
Yani bu, bu süreç, bu yardımlarda ne yazık ki A K P'nin aleyhine işliyor devamlı.